Evet. Buradan inerken dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Ufak hatayı bile affetmez burası. Bilginize, böyle yerlerden inerken biraz dikkat istiyor. Dın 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 şöyle ineceğiz şuradan. Kayalara güveniyoruz ama güven, güvendiğimiz dağlara karlar yağmaz inşallah. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş iniyoruz böyle. Şimdi şu koyu deneyeceğim. Burada gördüm çok güzel kalamarlar. İnişi kolay oranın aslında ama ee, şu içeride de vardı çünkü. Onların da biraz peşine düşmek istiyorum. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde kendimizi hırpalamadan, yormadan ineceğiz arkadaşlar. Şöyle yavaşça. Aynen. Buradan hızlı inmeye çalışırsanız muhtemelen tahtalı köyü boylarsınız. <clears throat> Evet. Şurada yavaşça geldim. Şurada da gördüm. Bayağı fazlaydı. İçeride de gördüm. Eşyalarımı şuraya koyayım. İlk başta şu iç taraftakilere bakacağım. Sonrasında oradaki süreye bakacağım. Fazla ürkütmek istemiyorum hayvanları. İki süreden ikişer parça alsak yeter. Gerçekten çok güzel kalamar var. İyi ki zokalarımı aldım yanıma. Ya nasip diyelim ve atalım. Haydi bakalım. D T D. Seveçgir. Zokamız. Bir tane pembe alalım yanımıza. Hepsi dursun. Evet, neredelerdi?
Almış, almış be. Almış. Almış arkadaşlar. Hem de güzel. Güzel boy. Güzel boy almış. Geliyor. Kalamarcık geliyor. Bir tane mi iki tane mi bilmiyorum da. Epey bir. Oo, peşinde de sürü var, sürü var, sürü var. Peşinde başkaları da var. Yemeye çalışıyor. Başkaları da var arkadaşlar. Of. Of, çok güzel boy. Çok güzel boy. Gel bakalım. Yanındaki kankasını da yakalayacağım. Şunu bir çıkarayım. Oo, yanında da geliyor arkadaşlar. Yanında da geliyor. Yanında da geliyor. Oo, çok güzel. Çok güzel. Evet. Bunu yakaladım. Şimdi hemen kankasını alacağım. Onun yanındaki bayağı iyiydi. Evet. Evet, neredeydi o? Evet, gidiyorlar arkadaşlar. Seveşkir Zoka'yla. Evet, geliyor. Aldı mı? Aldı, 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 aldı. Onu da aldım. Onu da aldım. Evet. O da güzel boy. Güzel boy arkadaşlar. Evet, daha arkada var. Evet, <laughs> geliyor. Çok güzel be. Boylar çok iyi gerçekten. Ah, of of of, her yer mürekkep, her yer mürekkep. Her yer mürekkep. Of. Of, şuna bakın. Ah. Ah.
Aldı. Aldı, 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 aldı. Aldı. Üçüncüyü aldı arkadaşlar. Aldı. Evet. Geliyor, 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 geliyor. Aç kalamarları toplamaya devam ediyoruz. Hadi oğlum gel. Gel. Arkasında var. Arkasında var. Harika. Harika sürü var arkadaşlar. Harika bir sürü var. Arkasında açlar geliyor. Atıyoruz, çekiyoruz. Ve o şimdi geri gidiyor. Evet. Gel bakalım böyle oğlum. Gel bakalım oğlum. Gel bakalım oğlum. Evet, at çek, at çek, at çek arkadaşlar. Of, devleri aldık. Devleri yapıştırdık. Evet, iyi ki buraya geldim, indim. Krakenleri toplamaya devam ki. <clears throat> Zokaların şeyleri çok kötü. Ona battı. Evet. Kalamarları görüyorsunuz. Ve in, dibe indirmeye fırsat vermiyorlar arkadaşlar. Şu anda üç etlik. Her yer mürekkep. Evet, bölgenin birinden üç tane aldım arkadaşlar. Şimdi diğer bölgeye geçtim. Diğer koya. Bakalım burada var mı? Varsa zaten zıplayacaktır muhtemelen. Bu hayvanlar koyları çok seviyor. Hmm, önümde iki tane var. Önümde iki tane var. Evet, önümde iki tane var. Önümde iki tane var arkadaşlar. Bir de orada var. Yapıştırdım, aldım. Oo, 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 oo. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Nasıl gidiyor?
Gel oğlum, gel oğlum. Gel oğlum. Umarım kaçırmayız. Nasıl gidiyorsun sen öyle? Evet. Hoppa, şu bir. Şunu attık. Tamam. Hemen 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 seri bir şekilde diğerlerini de alalım. Geriye doğru. Çok seri olmamız lazım. Sürü giderse alamazsınız arkadaşlar. Almış, almış bile. <laughs> Almış bile. Almış bile. Gel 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 babana, gel babana. Gel. Bunun boyutu normal. Bu normal. Çok da şey değil. Hop. Hemen hemen mürekkebi atıveriyor. Hemen mürekkebi atıveriyor. Evet. Hemen ileri atıyorum. Varsa tak üstünde. Arkadaşlar. Canlı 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 canlı. Aha geldi. Bıraktım. Aldı. <laughs> Peşine geldi, bıraktım arkadaşlar. Gel gel gel. Beşinci aldığım boy gibi bu da. Gel gel gel. Hoppa. Yanına atıverim seni. Şuraya. İt. Dur lan.
Evet, barbun rengi kalamar zokası affetmiyor arkadaşlar. Affı yok abi. Koy var şurada. Koyu atıvereyim lan. Allah. Eh, zıplattık vallahi. Yoksa kayaya takılıyordu. Vallahi zıplattık. Büyük kalamar mı ahtapot mu anlamadım. Oo, çok güzel basıyor. Bu nedir? Bu ne ya? Hop. Çok da aşırı büyük değilmiş. Yedinci kalamar. Kalamare. <laughs> Evet arkadaşlar, kalamar avını sonlandırıyorum. Zaten jig avına gelmiştim. Her yerim mürekkep oldu gördüğünüz gibi. Yukarıdan güzel kalamarlar gördüm. Birkaç atış daha yaparım. Bitiririm. Boylar gerçekten efsane. Şöyle iki tanesi ufak ama şunlar gerçekten arkadaşlar, şuna baksanıza ya. Of of of. Çok iyi ya. Şu kilo. Şunlar yedi yüz sekiz yüz bandında. Şu yine bir altı yüz var. beş yüz altı yüz. Şunlar da güzel. Ufak ama olsun. Ee, avı noktalıyorum. Seveçker'in ee, yeni model barbun kalamar zokasıyla aldım. Her yer şey oldu. Mürekkep oldu. <laughs> Şimdi jige geçiyorum. Bakalım jigde bir şeyler nasip var mı? Haydi bakalım. Bunlar bonus oldu. <laughs> Herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar, akşam suyuna geldik yine. Turuncu barbun Seveçki ile başlıyorum tekrardan. Hava kararmaya yakın da baraküda'ya deneyeceğim. Zaten şafak söküyor. Shore jig boş. Önce bir noktayı deneyeyim. Sonra başka noktaya bakarım. Right.
Aldım. Aldım. <laughs> Evet aldım. Girerse alırız demiştik arkadaşlar. Girerse alırız demiştik. Evet. Harika boy bir kalamar daha arkadaşlar. Yarım kilodan yine büyük. Yavrum benim be, yavrum benim be. Akşam suyu. <laughs> Kalamarımızı atalım. Çok güzel ya. Şu renklere bakar mısınız? Devam ki. Akşam hasılatı. <laughs> Çılıtar. Aldı. Aldı. <laughs> Aldı, hem de güzel. Çok güzel boy. Güzel boy arkadaşlar. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kalamarlar. Çulutora ise dedim. Akşam kalamarlar güzel olur dedim. Beni dinlemedi. Oo, nasıl boy? Ucundan mı yakalanmış? Peşinde bir tane daha var. Peşinde bir tane daha var arkadaşlar. Oyt. Oyt. Peşinde bir tane daha var. Sürü girmiş, tamam. Evet arkadaşlar. Akşam da şöyle iki tane güzel boy e, kalamar alarak avımızı noktalıyoruz. yedi tane öyle almıştım. iki de böyle aldım. Totalde ne oldu? dokuz parça balık. Yani kalamar. Sizlere daha ileri rast gelsin. Kalamar videomuzun da sonuna geliyoruz. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İlerleyen videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Her daim rast gelsin.